Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şu an yeğenlerimle beraber market alışverişine gidiyoruz. Yarın misafirlerim var. İnşallah tüm hazırlıkları sizinle paylaşacağım. Eksikler vardı evde. Onları tamamladıktan sonra eve geçeriz. İnşallah güzel bir video olur. Tekrar kanalıma Hoşgeldiniz. Biz eve geldik. Triliçe için şöyle krem şantiyle
pasta kremasını aldım.
Şerbeti için böyle krema aldım. Süt aldım. 3 tane. 2 tane yeterli de 2 tepsi yapacağım çünkü. Bir tane de lazım olur diye aldım. Burada da sebzeleri, tavuğu çöp şişlere geçip fırına atmayı düşünüyorum. Pilav için badem. Şurada taşınma için kalem buldum şokta. 10 TL'ydi. Annem dedim lazım olur. Havuç aldım pilav için. Kabak aldım. Bu da çöp şiş için. Patates aldım börek için. Baklavalık yufka aldım börek için. Çocuklar için de şöyle Doritos, bir de Lay's aldım yeğenlerim için. Üzüm aldım pilav için. Çünkü Özbekpilavı olacak. Çekirdek aldım. Böyle. Fairy vardı. İndirimdeydi. Bunu aldım. Bostandan çekirdek. Fasulyeler çok güzel bakın. Bunu bırakırım. Büyük ihtimalle yarın misafirlerden sonra ayıklarım. Bostan
salatalığı güzel bir cacık olur.
Şimdi ben hızlı bir şekilde tezgahımı toplayacağım. Yavaştan hazırlığa başlayacağım. Mayaladığım yoğurt az olduğu için şu şekilde yoğurt da aldım. Cacık yapacağım dedim onun için. Etlerimi çıkardım tezgaha. İnşallah bunlar da yeterli olur pilav için. Bunlar da burada erisin yarına kadar. Şimdi hazırlıklara başlayalım.
Burada patateslerimi soyup doğradım. Böyle haşlanıyor. Bunlar patates böreği için. Şurada da pilavım için havuçlarımı soydum. Aslında birkaç tane vardı. Siz de izlemiştiniz bir tane kavanozda. Onlar daha önce biraz böyle pörsmüştü. Soğuk suya buzdolabına koyunca dipdiri capcanlı oluyor. Bunları da yani bugün aldıklarım eksik olanları da yıkadım. Yarın gerekenleri doğrarım. Eğer kalırsa doğradıktan sonra fazlaysa diğerlerini buzdolabına kaldırırım. Şurada da tekrar pilavım için bademleri suya koydum ki kabuklarını daha rahat soymak için. Şurada da tatlıların malzemeleri var. Şu an ağızlarını açtım daha rahat kullanmak için. Anlatarak büyük ihtimalle çekerim. Öncelikle yumurtalarımı, bir bardak toz şekerimi çırpacağım böyle. Şimdi ılık suyumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Öyle çırpacağım. Unumu ekliyorum yavaş yavaş. Bir kere böyle ekliyorum. Bir adet şeker vanilya, bir adet kabartma tozu. Biraz daha un ekleyeyim böyle. Ben fırını açıp geleceğim. Yağlı kağıdımı tepsiye sardım. Şu şekilde spatula böyle çevirdikten sonra Bismillah. Bu arada fırınımı en yüksek dereceye aldım. İlk açtığımda altı üstü falan ayarını açtım. Şimdi ben bunu koyduktan sonra 180 derece indireceğim. Üstünün böyle rengi değişmeye başladığı zaman kapatırım. Zaten o zaman size gösteririm ben. Şu an ben derecesini düşürüp bunun içine bırakacağım. Şimdi sıra şerbetinde. Şerbeti içinde 2 paket krema, bir bardak toz şeker, 3,5 su bardağı süt ekleyeceğim içine. Yavaş yavaş böyle karıştıracağım. Köpük olmasın ama böyle pürüzsüz hale gelene kadar karıştıracağım. Böyle soğuması için buzdolabına kaldıracağım. Kreması için Bir paket krem şanti. Paket krema. 2 bardak süt ekleyeceğim. 1, 2. Krem şantinin böyle olması sizi korkutmasın, sulu olması. Şimdi biraz buzluğa koyacağım. Bu biraz soğudukça katılaşacak. Daha sonra tekrar çıkarıp çırparım. Şimdi öyle daha hızlı katılaşıyor. Şimdi buzluğa koymam lazım. Balkona bıraktım, soğudu. Zaten hafif üstü böyle dönünce tamam oluyor. Şimdi bunu ters çevireceğim. Bıçakla şu yapışan yerleri böyle kaldırabiliriz. Şimdi bismillah. Karameli için 1,5 su bardağı toz şekerini tencereye koydum. Yavaş yavaş bunun erimesini bekleyeceğim. Böyle eridikçe tencereyi sallayın. Daha çabuk erir. Şöyle iyice karıştıralım. Böyle sert parçacıklar var içinde ama yani merak etmeyin, onlar da eriyecek ama yavaş yavaş altını kısmışım. Böyle eriyince kontrollü bir şekilde su koyacağız, böyle sıcak su. Yani böyle yapış yapış oluyor ama o önemli değil. Şimdi tekrar hepsi eriyecek. Bir yemek kaşığı nişasta sıcak suyla açacağım iyice. Sıcak su ekliyorum. Şu şekilde tamamen çözülünce nişastalar bunu da ekleyeceğim. Böyle bir yemek kaşığı kadar da margarin ekleyeceğim. Tabi tereyağı olanlar varsa tereyağı eklesinler. Ben margarin ekliyorum. Şöyle bir parça eklesem yeterli olur. Şu şekil tereyağı da ekledik. Bu da iyice erisin. Şeker de erir. Şimdi içine nişastalı karışım ekliyorum. Bu karamel oldu. Bu şekilde.
Şimdi bu böyle kalsın, sabaha kadar soğur. Sonra eklerim. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Çok da uyandım. Makineyi, bulaşık makinesini boşalttım. Atılacakları tekrar attım. Dün çünkü saat 1.30 falan uyudum. Ortalığı biraz toparladıktan sonra şöyle kahve yaptım, soğuk kahve. Oturup içmeyeceğim. Bir kenara koyacağım. Yavaş yavaş böyle hem açılmam için hem de enerji de verir. Bunu içerim bir yandan, bir yandan da sebzeleri yıkarım. Hadi günümüz başlasın arkadaşlar. Şimdi tatlımın krem şantisini dökeceğim.
Allah onlara gazap onları lanetlemiş ve kendilerine cehennemi hazırlamıştı.
Daha sonra karamelini dökeceğim.
Orası ne kötü bir varış yeri.
Sebzeleri çıkardım. Kabaklarımı, patlıcanlarımı, domateslerimi ve biberlerimi. Bunları güzelce şimdi ayıklayıp yıkayacağım. Öncelikle şu patlıcanları yıkayacağım. Onları suya bir koyayım, bir acısı falan geçsin. Ondan sonra öyle sırayla devam edeceğim. Dün akşam haşladım. Ezip bıraktığım patateslerin üzerine soğan kavurdum. Üstüne salça da biraz kavurdum. Şöyle boşaltıyorum. Baharatlarımı ekleyeceğim. Biraz kajun, nane, pul biber. Karabiber de yakışıyor ama karabiber çok az kalmış. Belki pilav için kullanırız. Bunu güzelce harmanlayacağım.
Patates böreği için bu kalsın. Çorbamı da yapıp bırakacağım. Çünkü benim sadece iki göz ocağım çalışıyor maalesef. Şunları da kaldırayım. Çorbanın içine yağ koydum. Soğan koyup biraz kavuracağım. Şimdi mercimeklerimi de yıkayıp ekleyeceğim. Yağ tuzu çok çok az. Şu kadar yeter. Şöyle dondurulmuş buzlukta sarımsaklarım vardı. Bu şekilde sarımsaklarımı ekledim. Biraz karıştırayım. Patatesimi böyle soydum. Şöyle iri iri koyacağım. Sıkıntı yok. Patatesimi böyle. Şu şekilde. 1,5 su bardağı yağ var zaten de ısınsın. Salça biraz kavuracağım. Suyunu koyup bırakacağım. Bu da şişlerim için sos olacak. Pirinç olarak şunu kullanacağız. Basmati. Şöyle sarımsaklarımı ekliyorum. Yarım su bardağı da limon suyu ekliyorum. Salatama yağ, sumak, nane, biraz tuz, bir de nar ekşisini kattım. Çorbamda havasını geçsin, bakacağım içine.
Şimdi ben eti kızdıracağım.
Evet, kızartacaksın eti.
Hı hı.
Yağ azsa getirebilirim yine.
Yok yok. Yeter. Burayı mantı olacak.
Et böyle kızarınca soğan da katıldı. Ablamla şişleri dolduruyoruz bu şekilde. Cemile de kalan havuçları dilimliyor. Kimyon. Evet. Tuz kattın mı?
He.
Böyle şişler tamam. Bunlar fırına gidecek.
Oh.
Okey. Kaynamış zaten. Esleri, yağ falan hepsini buraya boşalttım.
He. Evet.
Tamam.
Şöyle kapatayım. Bunu tuzu biraz.
Evet. Geliyorum.
Sonra kapatacağız. Şu anda
Yağın içinde soyduğumuz bademleri koyduk.
evet.
Biraz kızaracak değil mi Cemile?
He, kızaracak.
Hı.
Toz şeker de atacağız.
Evet. Karamelize olacak.
Evet.
Şurada da su kaynamasını bekliyoruz değil mi?
Evet, su. Evet. Etin suyunu da var.
Evet, etin suyunu da ekledi Cemile. Cemile havuçları suya ekliyorsun.
Evet. Evet. Bu biraz pişsin, çıkaracağız.
Çıkaracak mıyız?
He.
Ha, biraz haşlansın.
Evet.
Tamam, bu da kızarıyor. Pilavı böyle haşlıyor.
Evet, aynen. Evet.
Kaynamış et suyunun içinde.
He, kaynadı.
Şurada da havuçları haşladı.
He, evet. Kendi bu pencere sığmadı da o yüzden bunu şey yaptım.
Tamam. Haşlanmış pilava kimyon serptin.
He. Biraz kimyon. He, yağ da.
Biraz da yağ gezdiriyor.
Yağ, he. Evet.
Biraz da tuz.
He, tuz. Böyle sonra ağzını kapatacağız.
Şöyle salatalar, böreklerim.
Çok işim var.
Cemile burada hala pilav yapıyor. Burada da yemekler var.
Kuru üzümü bırakacağız.
Hiç haşlamadın değil mi?
Hayır.
Tamam, pilavı haşladığın pilavın üzerine kuru üzümü, eti, sonra havuç.
Evet. Eti bırakacağız. Evet, havuç.
Sen bademleri de şey yapmadın.
Evet.
Onu da yapacaksın. Değil mi?
Evet.